Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizle annemle bu tarifi hazırlayacağız. Tatlı tarifi. O çok güzel.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza ve mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere oldukça pratik ve lezzetli bir tatlı tarifi vereceğim. Tatlımızın adı Fincanda Tel Kadayıf Tatlısı. Fincanda derken şeklini fincanla vereceğiz ama fırın tepsimizde yapacağız tatlımızı. Öncelikle malzemelerimizi sayalım. Yarım kilogram tel kadayıf, taze tel kadayıf. Arası için çekilmiş ceviz veya fındık fark etmez. Ben ceviz kullanacağım. Üzerine şöyle 2-3 yemek kaşığı tereyağı, yarım çay bardağı da sıvı yağ. İkisini karıştıracağız tereyağımızı erittikten sonra. Bunları kenara alalım. Şekil vermek için şöyle çay fincanı kullanacağım. Şu büyüklükte çay fincanı kullanacağım. Şerbetimiz için de, tatlımızın şerbeti için de 3 su bardağı şeker, 4 su bardağı su kullanacağız. Öncelikle kadayıfımızı tel tel yapıyoruz şöyle bir borcama, fırın tepsimize. Biraz da parçalıyoruz bunu. Çok uzun uzun olmasın, çok kısa kısa da olmasın. Önemli olan şöyle tel tel havalandırmak ve şöyle 2-3 parçaya bölmek. Burada maksat bunları ayırmak. Yoksa bu şekilde fincana basarsak kalın kalın olur. Araları aralanmadığı için de lezzetli olmaz. Şerbet ve tereyağını emmez. İçerisine çekmeyeceği için kuru kalır. O yüzden tellendirip havalandırıyoruz. Kadayıflarımızı parçaladık ve tel tel yaptık. Şimdi tekrar tabağıma alıyorum. Borcamımı boşaltıyorum çünkü borcamda tatlımızı pişireceğiz. O yüzden borcamımızı boşaltalım. Evet, borcamımızı boşalttık. Şimdi tatlımızın yapım aşamasına geçelim. Şöyle fincanımızı alıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi. Şöyle bir tutam kadayıfı, çok fazla değil. Şöyle elimizle güzelce bastıralım fincana.
Fincanımıza bir tutam kadayıfı bastırdık. İçerisine şöyle bir tatlı kaşığı ceviz koyuyoruz. Çok kenarlara koymayalım. Orta kısmına koyup tekrar üzerine bir tutam kadayıf koyalım fincanımızın içine. Şöyle etrafını toparlayıp güzelce tekrar bastıralım. Fincanı kullanmamızdaki sebep tatlımıza şekil vermek. Muffin kalıplarında da yapabilirsiniz bunu. Bastırdığım fincanı ters çeviriyorum. Şöyle bir sallıyorum. Gördüğünüz gibi fincan şeklinde kadayıfımız çıktı. Şimdi hemen şöyle fırın kabıma, borcama alıyorum. Şeklini dağıtmadan güzelce çıkartıp tepsiye alıyoruz. Şöyle bardakla da bastırabilirsiniz kadayıfı. Şöyle güzelce kenarlarını ve ortasını tekrar çeviriyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi şeklimiz bozulmadan tepsimize alıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi tatlarımızı hazırladık ve borcamımıza aldık. Şekilleri görmüş olduğunuz gibi gayet derli, toplu ve düzgün. 12, 13, 14 adet tatlımız çıktı. Şimdi tatlılarımız kenarda dursun. Biz tereyağımızı eritelim ve üzerlerine gezdirmek için hazır edelim. Tavamızda 2-3 yemek kaşığı tereyağımız vardı. Miktarını ayarlayabilirsiniz tarife göre. Yarım kilo ben bu kadar kullandım. Yarım çay bardağı da sıvı yağım var. Bunu da ekleyeceğim eridikten sonra. Tabii siz sadece tereyağıyla da yapabilirsiniz. Tereyağımızı eritelim ve tatlarımızın üzerine dökmek için hazır edelim. Tereyağımız eridi. Altını kapatıyorum. Öyle kızdırmıyorum yağı. Sadece erimesini sağladım. Şimdi içerisine sıvı yağımı da ekliyorum. Bir güzel karıştırıyorum ikisini. Şimdi tatlarımızın üzerine tereyağımızı gezdirelim. Şöyle erittiğimiz yağdan tatlıların üzerine ve yanlarına gezdiriyorum.
Tatlılarımız artık pişmeye hazır. Şimdi 180 derecelik fırına tatlılarımızı sürelim ve üzerleri güzelce kızarana kadar pişirelim. Fırınımı 180 dereceye ayarlıyorum. Tepsimi fırına sürüp kapağını kapatıyorum ve pişmeye bırakıyorum. Kadayıf tatlımız pişti. Artık kapağını açıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi üzeri gayet güzel kızardı. Şöyle fırınımızı kapatalım. Tatlımızı da şöyle kenara alalım ve soğumaya bırakalım. Tatlımız soğuyacak, şerbetimiz sıcak olacak. Biz de o arada şerbetimizi yapmaya başlayalım. 3 su bardağı şekerimizi bir tencereye alıyoruz. Üzerine 4 su bardağı su ekliyoruz. Şerbetimizi kaynamaya bırakıyoruz. Şerbetimiz kaynamaya başladı. 10 dakika süre tutuyoruz ve 10 dakika kaynatıyoruz bu şekilde. 3-4 damla limon sıkıp tekrar 3-4 dakika kaynattıktan sonra altını kapatacağız. Şimdi 10 dakika süre tutalım ve kaynamaya bırakalım. Şöyle yarım limondan 2-3 damla sıktım. 3-4 dakika daha kaynatıyoruz ve şerbetimizi alıyoruz. Şerbetimiz oldu. Altını kapattık. Bir 5 dakika ilk sıcağı çıktıktan sonra tatlarımızın üzerine gezdireceğiz. Şimdi şöyle tatlarımızın üzerine kepçe yardımıyla şerbetimizi gezdiriyoruz. Hepsini şerbetle ıslıyoruz tatlılarımızın. Şerbetimizi tamamen döktük. Şimdi tatlılarımız şerbetini çekip soğuyuncaya kadar bekletiyoruz ve soğuduktan sonra servis edeceğiz. Servis ederken kaymakla, dondurmayla, ceviz, fıstık herhangi bir şeyle süsleyip servis edebilirsiniz. Elinizde hangisi varsa kullanabilirsiniz. Şimdi tatlımızı soğumaya bırakalım.
Çok güzel olmuş. Şimdi hele afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu videomuzu istiyorsanız bu butonuna basın. Afiyet olun. Hoşça kalın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızı beğeniyorsanız beğen butonuna basın. Yepyeni ve farklı tariflerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Afiyet olsun.